Sadece şuralar mesela ekli olmuş. Herhalde o düz olmuyor. Hani. Evet arkadaşlar, 4 aylık bir aynı şekilde kaporta, boya, motor A'dan Z'ye her şey yapıldıktan sonra aracımız çıktı. Şu an videoyu izlerken zaten siz o 4 ayı fotoğraflarla ayrıyetten parça parça göreceksiniz. Rengini bordo olarak yaptırdık ve bordo kırmızının aynı şekilde tonu değil, morun tonu olarak yaptık. Ama tabii birazcık boyamızda hatalarımız var. O boyacımızın dandikliğinden dolayı oldu genel olarak. Ama tabii ekstra olarak da nikelaj kaplamalarla devam ettik. Üzerinde 5 kat boya var. Yola çıktığımda da bunların detayını size anlatacağım. Tabii bunun içerisinde döşemelerden tutun da, böyle kapı döşemelerinden tutun da hop tavan döşemelerine kadar hepsi A'dan Z'ye aynı şekilde yapıldı. İçini göstereyim yavaş yavaş. Canavar ya. Şimdi o zaman yola çıkalım. Yola çıkarken de aynı şekilde kameramızı bağlayalım. Ben anlatayım, siz dinleyin. Bana hak verdiğiniz noktalar, abi bu pahalı olmuş, bu ucuz olmuş, bunu yanlış yaptırmışsınız dediğiniz noktalarda muhakkak yorumlara yazın. Veya ekstra bir aksesuar fikri olan da varsa muhakkak bununla alakalı yazsın. Ona göre yavaş yavaş dediğim gibi topluyoruz. Uzun bir süre topladık. Aynı şekilde hala toplamaya devam ediyoruz. Daha hani yapılacaklar da var, yok değil. Bu şekilde o zaman 4 ayda başımıza neler geldi göründüğün. Yani bu zamanda artık araba boyatmak, araba toplamak diyeyim daha doğrusu, boyatmak değil, çok zor. Yani ya çok paran olacak, çok böyle döke saça harcayacaksın. Yani çok paran... Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Anadolu'muzu yavaş yavaş topladık. Kaporta boyası bitti. Fiber işleri bitti. Döşemesi bitti. Sesim bu arada aynı şekilde biraz kötü gelebilir. Harici bir mikrofonumuz olmadığından dolayı bunu yaşıyoruz. Biraz daha bağıracağım o yüzden. Artık eskisi gibi araba toplamak kolay değil. Ve hani usta bulamıyorsun. Düzgün usta yok. Düzgün usta yok derken tüm piyasayı da ayıp et ve haksızlık etmek istemiyorum. Evet, kapımız hala açıldı. Kapıya bir ayar çekmemiz lazım. İşte al kaportacıya kapıyı yap diye veriyoruz. Adamın yaptığı iş bu. Kapı sözde kilitliydi. Hala ondan değil de iddialaşır. Adama şimdi anlatacağım olayları size. Olaylar şöyle bir olay var. Adama diyorsun ki abi benim arabamın böyle bir sıkıntısı var. Bunu diyorsun yap.
Bundan sonra tamam diyor ama bildiğini okuyor. Yani bildiğini okuyor abi. Ya diyorsun ki bak benim arabam bu. Arabamı biliyorum. Sorununu biliyorum. Sıkıntısını biliyorum. Anlatıyorsun. Diyorsun ki ben bunları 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 istiyorum. Ya parasıyla değil mi anasını satayım? Adam bildiğini yapıyor. Yani aman o öyle olmaz böyle olur. Ulan her boku da iyi biliyorlar ya. Bak gerçekten usta çok az var. Olan ustalar da aşırı pahalı. Yani gerçekten şöyle diyeyim ben size. Şu an şu aracı boyatmak gerçekten hani kaporta boyasını sağlam işi bilen birinde yaptırmak 30 bin 40 bin. Ve bu 30 bin 40 binin maliyeti ne? Ona bakmak lazım. Tabii ki gibi tamam işçilik var. Her şey pahalı biz de biliyoruz yani. O ayrı mesele. Ama abi yani bir kutu boya kaç para? Bir kutu macun kaç para? Şöyle söyleyeyim ben size, hepsini söyleyeyim. Bir kutu boya aşağı yukarı 1 litre boya hani iyisi 300 lira. Orta segment iyisi demeyeyim. Onun sonu yok çünkü. 300 lira boya. Tamam mı abi? 1 kilo. Hadi 2 kilo boya gitsin 600. Astarı, verniği, sertleştiricisi, cartını, curtunu hepsini koy. Tamam mı abi? Dayı daha yolun ortasında, tamam mı? Dur yolun ortasında biraz daha dur. Olmuyor. Aman akım kaldırma yok zaten. Yolu da bitti, bir de daha dibindesin. Dediğim gibi her şeyini koy. Verniğini, cartını, curtunu, sertleştiricisini, ilacını. Yani senin boyaya vereceğin masraf 3000 lira. Hadi kendi fırının yok diyelim. El alemden fırınına gideceksin, yaptıracaksın. Ona da kendin boyamayacaksan eğer adam maskelemeye alıyor 300 liraya arabayı. 700 liraya da fırında aracı boyuyor. Aksesuarlar senden, parçaları. Yani bu şekilde 4000 lira maliyetim var. Hadi kendin yaparsan kendi fırında olduğunda 3000 lira maliyetim var. Ama boyamak 30 bin lira. Dandik bir ustaya verdi mi de yani böyle oluyor. Niye? Çünkü herkes kendini uzman, usta, süper zekalı zannediyor. Çünkü bu arabaya tekrar ben bu arabada aynı şekilde şu an 4 kat 5 kata yakın bir boya var. Hala hataları var. Çekmeköy'de Mehmet diye birine verdik. Aklınızda olsun. Vermeyin yani. Çekmeköy'de Mehmet diye birine iş yaptıracaksanız yaptırmayın. Hani yine tabii başka Mehmetleri de zan altında bırakmayalım ama soy isim de verip çocuğu da kötülemek istemiyorum o kadar da. Ama bildiğiniz yerde yaptırın abi. Aklınızda olsun. Her yerde yaptırmayın. Bu bir. Bunun diyorum mu fotoğraflarını parça parça size atacağım. Aynı şekilde burada göreceksiniz zaten. Ya fiber işçiliği birazcık daha farklıdır, zordur. El işçiliği lazım bu araçta. Teneke gibi değil. Tenekede kazı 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 en dibe ulaşırsın. Orada tenekeye ulaşırsın yani. Hani boya astar her şey gider. Burada öyle bir şey yok. Burada kazı kazı fiber erir, yok olur. Yani onun ayarını çok iyi yapman lazım. Veya teneke parçada dersin ki ben bu parçayı değiştireceğim dersin, değiştirirsin. Fiberde öyle bir şey yok, değişmez. Çünkü değişecek parça yok. Bunlar tamir olur.
Velhasıl kelam. Ondan sonra aracı kaportacıya verdik ilk önce, fiberciye. Fiberci ustamız iyiydi, yaptı. Her ne kadar istediğini yapsa da bizim istemediğimiz, yani bizim istediğimiz değil, kendi istediğini yapsa da yine iyiydi işte. Hani. Ondan sonra oradan çıktı. O da şöyle bir durum oldu zaten. Boyacı, normalde biz başka bir boyacı bulmuştuk. Adamla bir ay öncesinde anlaştık. Rezervasyon yaptık. 5000 lira kaporasını verdik. İşte söyledi, bu kadar zamanda çıkartırım aracı. İyi hoş, tamam. Ondan sonra bir ay geçti, biz de o bir ay boyacı aramadık. Niye duruyorsunuz ya? Önü boş, yeşil yanıyor ya. Neyse son gün bir gittik. Ya benim elimde iş var. Ben buna bir ay daha başlayamam. İşte koyun kalsın burada. Ulan dalga mı geçiyorsun lan? Koyun kalsın burada ne? Bir ay sonra başlayacakmış. Hadi ya. Ulan dedik ki madem yapmayacaksın, yapmayacağım desene şerefsiz, biz de ona göre boyacı bulalım. Değil mi? Yapacağım deyip aynı şekilde sonra bir buçuk bir ay, bir buçuk aya ben başlarım. O var ya, bir ay diyorsa 2 aydır o. Velhasıl kelam ondan kaporamızı geri aldık. Kavga gürültü. Oradan çıktık gittik aynı şekilde başka yere bulduk. İşte acilen de bulduğumuz yerde böyle oldu. Çünkü son noktada hani bir ay kaportası yapılırken boyacı arayıp düzgün de bulsak 10 numara olurdu. Ama yok abi, kendi işini kendin yapacaksın. Gözünü seveyim, yürü ya. Velhasıl yine oldu diyelim, hani oldu. Fiyata göre fiyat performans olarak bakıyorum ben bu araca. Fiyat performans olarak 10 numara oldu. Şu an aynı şekilde bir boya hataları yüzünden ben bunu komple bir yaza doğru biraz daha hava ısınsın. Binlik bizim para atacağım. Sulu. Hataları bayağı götürecek. Gerekli yerlere tekrar bir macun çekip kendim boyayacağım. Bakın yazında araba kendi kendine nasıl boyanır videosu göreceksiniz ve gerçekten hani yapacağım yani. Ve iyisini de yaparım. Elimden de gelir. Ama tabii şöyle durum var diyor ama bunun aracın tanıtım videosu var bu arada. Beyaz hali. Arkadaşlar kanalımda. Kanalıma abone olup zaten dediğim gibi bildirimleri açarsanız, videoyu beğenirseniz sevinirim. Arabanın eski hali, inceleme videosu, eski torpido, eski şey, aradaki farkı oradan rahat rahat görebilirsiniz. Parça parça da eklemeye çalışacağım zaten. Arabamız 73 model Akdeniz 1.3'tü. Şu an 1.6 canavar. Ya bunlar keyif konfor işi. Bayağı da elimizden geldiği kadar toparladık. Güzel oldu inşallah. Diyorum öyle bir tanıtmak istedim. Biraz uğraştık kendi, yani şu kapı işlerini falan, zımparasını, macununu kendim attım.
Ben çalıştığım halde araba 2 ayda çıktı, yoksa çıkmıyordu. Düşünün yani. Öyle bir zamanımız oldu. Biraz yıpratıcı, biraz şey. Ama araba toplamak kolay değil. Yani şöyle, çok param vardır. Bırakırsın arabaya ustayı. Ustaya arabayı. Dersin ki bunu yap et. Adam sana her şeyi yapar ama o da ne olur? Atıyorum 40 bin liralık şeyi 60 bin liraya yaptırırsın. Biz biraz daha tabii maddi durumumuz da böyle döke soça bir şey yapacak durumumuz yok. Asgari ücretle çalışan insanlarız. Hayattan YouTube'dan da bir gelirim olduğunu söyleyemem. Ama abone olup beğenirseniz aynı şekilde bunu yükseltebilirsek en azından bir işe yarar. Benim sinyalim yanık kalmış. Aracın buradaki ışığı fan ışığı arkadaşlar. Tofaş fanı taktım buna. Kendi müşürü dahi otomatikman açsın diye. 80 derecede devir daimi açıp fanı açıyor. Bu güzel, benim hoşuma gidiyor. Diğerinde çünkü Anadolu'nun fanı o kadar güçlü değil. Müşürü o kadar her zaman sağlam olmayabiliyor. Onu güncelledik. Böyle. Burada bir devir saatimiz var. Bu gerçek değil zaten. Gayet hoş bir şekilde gidiyoruz yani. Aklınıza bu araba toplamayla alakalı, Anadolu'yla alakalı soru işareti gelirse hani yazın, belirtin. Daha detaylı da güzel de bir video çekeriz. Keyifli olur arkadaşlar. Evet, yine bir videonun sonuna geliyoruz. Böyle bir maceramız oldu. Uğraştık birazcık bir 4 ay. Kaporta boyasını, döşemesini, şuyunu bunu hepsini yaptırdık. Yavaş yavaş temizliyoruz. Dediğim gibi biraz daha işleri var, uğraşılacak şeyleri var. Onları da yapacağız. Jantları boyayacağım mesela nikelaj'a. Onlar siyah olmadı. Arabaya nikelaj aksesuar güzel gidiyor. Öyle ufak tefek yapacakları var. Onları da tamamlayacağım. Onların da parça parça videosunu çekeceğim. Zaten benim Ibiza'ya daha spoiler şudur budur bir body kit planım var arkadaşlar. Birkaç parçasını aldım. Devamını da alıyorum. Onların da videosu gelecek. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ses sorunu için kusura bakmayın. Hala bir mikrofonum yok. Yani GoPro'nun mikrofon adaptörü bile 2000-3000 lira olduğu için maaşımın yarısında bir adaptörü veremedim. Kusura bakmayın. Hani bu noktada anlayışınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Buyur abi.
Yusuf alsana benim şeyi. İçeri koysana dostum. Al Yusuf sen şeyi. Evet, bir de şimdi boyadan çıktıktan sonra da tekrar videonun devamı gelecek bakalım. Aynen değil mi? Canavar ya.